Belediye Başkanı Muzaffer Külcü belediye bayramlaşma töreninde ziyaretçilerini kabul etti. AK Parti Milletvekili Cahit Bağcı ve AK Parti İl Başkanı Ahmet Sami Ceylan'la birlikte ziyaretçilerini karşılayan Belediye Başkanı Muzaffer Külcü, bayramlaşma törenine katılan Ticaret Sanayi Odası yönetimi başta olmak üzere sivil toplum kuruluşları temsilcilerini, kurum personeli ve vatandaşlarla bayramlaşarak bayramlarını tebrik etti.
Allah tekrar versin. Hayırlı bayramlar. Sağ olasın. Hayırlı bayramlar. Allah Sağ olasın. Hayırlı bayramlar. Allah razı olsun. Şöyle Allah. Çetin. Sen Müdür Bey'den mi? Şöyle ya da şu tarafa doğru. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Sağ olasın. Hayırlı bayramlar. Ayağınıza sağlık. Başkanım iyi bayramlar. Sağ olasın. Hayırlı bayramlar.
Değilim bugün diyor.
Ben onu Ha, hamsi kesmiş. arayayım da bir deyim dur.
Görüştüm sabah.
Allah kabul etsin diyeyim.
Soranlara selam var.
Hay hay. Oo yanam.